Bismillahirrahmanirrahim.
Hasretim sana sanki bin yıl uzakta gibi. Hasretim sana bir varılmaz diyarda.
Bir varılmaz diyarda gibi. Varılmaz diyarda gibi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyurun efendim, buyurun.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Buyurun, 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 hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Tıraş olabilir miyim?
Adana'dan bize katılıyorlar.
Buyurun, tıraş olacaksanız.
Tabii.
Kırşehir'e selamlar yollayalım aracılığımızla.
Lazım. Ondan sonra biraz sakal tıraşı oluruz.
Gereken neyse yaparız.
Verdi diye birden koptu bir seni bana verdi diye birden koptu bir
Değil mi?
Madem ki son şarkının kırık bir güftesiydim, niçin yarım bıraktın?
Evet, aynen.
Sayıner İstanbul'dan yazmış. Beğeniniz için teşekkürler. Kemal Gökçe Kütahya Tavşanlı'dan katılıyor. Güldehan Marmara, Şemsi Belli'nin sözlerini yazmış.
Ansızın bakıp geçtin gönül penceresinden, ansızın bakıp geçtin bir yangının külüyüm.
Küpüde.
Başkanım Allah'a şükür. Ne yapalım?
Piyasada bir durgunluk var herhalde, değil mi?
Var, var, var Allah'a şükür. Piyasa çok kötü.
1-7-1949 doğumlu Bulgaristan göçmeniyim. 51 yılında göçmen geldikten sonra ilkokulu Bobeski'nin Kuleli köyünde bitirdim. Bitirdikten sonra Kepirtepe öğretmenlik sınavlarına girdik. Yedek kaldık. Sonradan davet ettiler. Bir sene okuduk. Okulu bıraktım. Bu mesleğime başladım. İyi ki başlamışım. Her şeyimi bu mesleğime borçluyum. 7 yıl 15 yıl bir yıl çıraklık yaptım. Çıraklık yaptıktan sonra dükkan açtım. O günden bugüne kadar da mesleğime devam ediyorum. Mesleğimi çok seviyorum. İnsanları seviyorum, çalışmayı seviyorum, gençleri seviyorum. Sonra bizim mesleğimiz öyle bir şey ki biz aynı zamanda hem esnafız, hem sanatkarız, hem sırdaşız, hem psikologuz, hem işletmeciyiz. Çünkü bayan kuaför arkadaşlarım olsun, müşterilerinden bir sırdaş gibi kocasıyla, kızınla, çocuğuyla paylaşamadığı şeyleri kuaför arkadaşlarımla paylaşıyorlar. Bizim müşterimiz dahil öyle. İş stresi var, ev şey var, geçim derdi. Yani biz müşterilerin psikologuyuz. Hem sanatkarız, hem berberiz, hem psikologluk yapıyoruz yani. Onun için ben mesleğimi çok seviyorum. Genç kardeşlerime de mesleğini sevsinler, işini takip etsinler derim. Bizim zamanımızda zordu. Şimdi berberlik şovmenlik. Makineler var, şey var. Bizim zamanımızda böyle bir şeyler yoktu. Yazık ama bizim zamanımızda böyle bir şeyler yoktu. Böyle yağ taşı vardı, onlarla yapardık. El makineleri, istersen göstereyim onları, burada onlar. El makineleri vardı böyle. Onlarla bütün buralarımız yara olurdu. Fön makineleri yoktu. Şimdi berberlik bizim şovmenlik ve hakikaten çağa aldık yani. Sisteme uyduk yani. O zaman böyle lavabolar falan yoktu. Yuvarlak leğenler vardı. Müşterinin suratını yıkayacağımız zaman leğenleri buraya koyardık. Yan tarafta biz çırak o zaman burada bir kovanın içinde su. Ustamız alır böyle yıkardı yıkardı o müşteri. Alır o leğenleri dışarı atardık. Ondan sonra kolonya falan sürüyordu yani. Şimdi ne olacak be? Şimdi bizim mesleğimiz çağ atladık yani. En önemli şey tatlı dil, güler yüz. Tatlı dil, güler yüzlü olacaksın. İnsanlara dokunacaksın. Sabırlı olacaksın. Bizim mesleğimiz sabır isteyen bir şey.
Daha ne kadar devam edeceksin mesleğine?
Allah ömür verirse, sağlığım el verdiği müddetçe mezara kadar bu dükkandayım. Mesleğimi seviyorum.
Ya iş olsun olmasın. Ben burasını bu şekilde eşle, dostla, burada şeyimizle Allah ömrüm verirse mezar kadar buradayım. Ben ustam dükkana girdiği zaman çırakçıyım, çıraklı pek o kadar sen ustam da kapıyı açsın içeri girerken ben ayağa fırlardım. Hoş geldin ustam derdim. Ama şimdiki de öyle şey yok yani. O terbiye yok da ya ustalarında hata var ya gençlerimizde hata var.
Sen çok uzun zamandır bu mesleği yapıyorsun. Kaç tane çırak yetiştirdin?
Vallahi 30 tane olmuştur. Bilebildiğim unutmuşlarım da tam 30 tane usta yetiştirdim.
Onlara bütün bilgi birikimini aktardın.
Hiçbir şey gizlemem. Dedim ben hayatta gizli olan bir şey sevmem. İçim neyse dışım da odur. Lüleburgaz'da beni böyle seviyor, meslektaşlarım da böyle seviyor. Hiç gizli işleri sevmem. Hatta onların eksiğini gittiğim zaman söylüyorum da dükkanlarında. Şimdi bak mesela ben gideyim bir berber dükkanına, bak benim yaşım 73 filan. Diyorum ki o arkadaşlar çalışıyor. Yerlerde kıl var. Hemen alır süpürgeyi süpürürüm. Ya diyorum bu benim içimden geliyor, siz çalışın. Ben burada kıl için sizi çalıştırmam. Yani bu kadar mesleğimi seviyorum yani. Ama Allah da bana verdi mesleğim açısından. Bir daha dünyaya gelsem bir daha berber kuaför olurum.